Ne zaman anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Ne zaman anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşı kimseler silmez Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşı kimseler silmez Allah'ım. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster.
Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez olur. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez olur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme tahhir kulubena ve estur uyubena ve eşfi merdana ve qdi duyunena ve beyyid vücuhena. Ve ihfaz ehlena ve emvalena ve biladena min cemi'il afati vel emrad vel belaya. Ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Bugün burada hazır bulunup da okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, seni anışlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle, ehseni ekmeli kabul ile makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan ecir ve mensubatı evvelen bizzat hace-i kainat, şefi'ül arasat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, nazif, nezih ve yüce ruhu pakı tayyibelerine acizane ve fakirane ikram eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Yine asıl olan ecir ve mevsubatı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Resulullah Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bir cümle peygamberan-ı izam efendilerimizin cemii cümlesini mübarek ruhu tayyibelerine de hediye ve ikram eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yine asıl olan ecir ve mevsubatı Hazreti Resulullah Efendimizin ve bütün peygamber efendilerimizin, ehli beytlerinin, eshablarının, tabi'in, tebe-u tabi'in, eimme-i müctehidin ve bil cümle silsile-i seyyid-i sadat-ı kiram efendilerimizin ve bil cümle evliyaullah'ın, ulemanın, şühedanın, hufazanın, fukahanın, sülekanın, müceddidin, müfessirin ve muhaddisinin, dini mübinin, İslam'ın ve Kur'an'ın bizlere kadar ulaşmasında emeği, hizmeti geçen mübarek kullarının cümlesini mübarek ruhlarına da hediye ve ikram eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yine asıl olan ecir ve mevsubatı Mağriple meşrik arasında isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir mezar taşları bile kalmamış, bir Fatiha yok mu diye bekleşen din kardeşlerimizin, ehli imanın ve ehli İslam'ın cemii cümlesinin de mübarek ruhlarına hediye ve ikram eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yine asıl olan ecir ve mevsubatı bugün bu mübarek yolculuğa beraber çıktığımız din kardeşlerimizin, hazır bulunan cemaatimizin, ebi ecdatlarının, akrabayı talikatlarının, ahirete irtihal eden cümle mümin geçmişlerinin ruhlarına da hediye ve ikram eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Yine asıl olan ecir ve mevsubatı Hazreti Resulullah Efendimiz'den Mürşidimiz Şaban Lütfullah Efendi Hazretlerine kadar tarikatımızın silsilesinde gelmiş geçmiş bir cümle meşayih-i kiram ve piran efendilerimizin cemi cümlesinin de mübarek ruhlarına, ehli beytlerinin ruhlarına, halifelerinin ruhlarına, dervişanının, muhibbanının ve müntesiplerinin ruhlarına da hediye ve ikram eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Yine asıl olan ecir ve mevsubatı bilhassa bu kutlu, kutlu yolculuğa çıkmamızın vesilesi olan mübarek pirlerimiz Osman Necmullah Efendi Hazretlerinin ve Ehl-i Beytinin, Muhammed Şemsettin Efendi Hazretlerinin ve Ehl-i Beytinin ve yine pirimizden olan Eyüp Sabri İzmiti Hazretlerinin ve Ehl-i Beytlerinin de ruhlarına da hediye eyledik.
Sol tarafta Eyüp Sabri Efendi Hazretleri.
Vasıl eyle ya Rabbi.
20 kilometre solda.
Yapmış olduğumuz dualarımızı Ravza-i Mübareke'de, Ravza-i Mutahhara'da, Mekke-i Mükerreme'de, Mina'da, Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan ve kabul olunan duaların içine ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, alem-i İslam'a birlik ve beraberlik nasip eyle.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, ordumuzu, yurdumuzu, askerimizi, polisimizi ve bütün din kardeşlerimizi hifz ve muhafaza eyle. Ya Rabbi, kafirlere, zalimlere, hainlere, işbirlikçilerine fırsat verme. Bize dünya ve ahirette iyilikler Ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanında kafirlerin ve zalimlerin zulmü altında şehit olan, gazi olan, zulüm gören din kardeşlerimize, başta Gazze olmak üzere Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Yemen'de, Myanmar'da, Arakan'da ve dünyanın dört bir yanında sıkıntı çeken din kardeşlerimize yardım eyle. Alem-i İslam'a da birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Dağınıklığımızı gider. Onları da bu zulümden kurtarmamız için bizlere yardımcı ol ya Rabbi. Yapmış olduğumuz ve yapacağımız dualarımızı ve ibadetlerimizi indi ilahinde ehsen ekmeli kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu çıktığımız kutlu yolculukta hayır ile gidip hayır ile dönebilmeyi, sağlık ve sıhhat ile gidebilmeyi, edeple gelen lütuf ile döner düsturuna erişebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Çıkıyor.
Ziyaret edeceğimiz pirlerimizin de himmetlerine, şefaatlerine ve rıza ve hoşnutluklarına da erebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Seyri sülük ruhaniyede seviyeler ve dereceler alabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Tuttuğumuz elin kıymetini bilebilmeyi, yürüdüğümüz yolda ilelebet devam edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Fatiha. Amin amin. Ve hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minin ve ali kullin ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.
İlâ şerefin nebihi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
Allahümme salli ala.